নাই গেলি আৰু মাছ মই মই চাই দে ુબેલ આરિદા સાહે કથા હોય પાણી સપી ચલા Masma sen ha niye masen? Dur dur, burada burada, Hey ruhun ya. Masen masen ha? Hey deli ya. Tamalayın sen. Saideyim, faniyim sen. Burada tuğrana bak. Burada tuğrana bak. Burada şuraya. Burada şuraya. Hani ha ne işte? Duramamız ট্যাংড়া দলে ট্যাংনাদর ফেকার চলে দেখ ট্যাংরা আছে